Her şey normal görünüyor.
Ben anlamıyorum ki. Bakıyorum bakıyorum hiçbir şey anlamıyorum.
Rahmi, doktor hanım anlıyor, sen merak etme.
Şey belli mi? Kız mı erkek mi?
Aa, daha erken Rahmi. Heyecanlanıyor işte o da. Bitti mi?
Kalp sesini de dinleyelim. Gayet güzel.
Rahmi, ay çocuk gibi ağlama öyle.
Çok fena oldum Mukaddes, fena oldum. İçim coştu.
Sen şimdiden böyle olursan, vallahi onu görünce ne yapacağız bilmem ben. <laughs>
Evet, kalkabilirsiniz.
Doktor hanım, aa, bu D N A testinin sonuçları çıktı mı acaba?
Evet. Ne gün alacaktınız?
Ya biz pazartesi alacaktık da, hani cuma belki çıkmıştır dedim.
Bakarım şimdi.
Nereye? Yardım etsene.
Siz buyurun, ben yardımcı olacağım.
Tamam, tamam.
Oturun siz.
Ha, pardon, pardon.
Evet, gelmiş.
Ha Mukaddes gelmiş gelmiş. Doktor hanım söyleyecek şimdi.
Ya.
Talebiniz üzerine bebek prenatal dönemde olmasına rağmen belirleyici markerler kullanılarak yapılan D N A analizinde genetik kodlar incelenmiş ve Rahmi Ketenci'den alınan örneklerle yüzde doksan dokuz uyum sağladığı görülmüştür.
E yani?
Yani bebek senin Rahmi.
Allah'ım şükürler olsun, çok şükür.
Boşu boşuna üzdüler beni, görüyor musun? Doktor hanım, şöyle yazılı bir şey alabilir miyiz bununla ilgili?
Tabii laboratuvardan verecekler zaten.
Tamam. Hayır, lafta kalmasın da görsün herkes bakalım. Kapansın o ağızları.
Ben size iki vitamin yazacağım şimdi.
Yazın yazın. <laughs> Yazın.